Sosyal medyayı aktif kullanan şarkıcı Gülben Ergen zaman zaman takipçilerinden gelen sorulara da yanıt veriyor. Gülben Ergen son olarak yine soru cevap yaptı. Ünlü şarkıcıya gelen mesajlar ise ilginçti. Kimi lezbiyen misin dedi, kimi ise göğüslerine iltifat etti. İşte Ergen'in sorulara verdiği yanıtlar. Bikinili pozlarını paylaşarak gündeme gelen Gülben Ergen sosyal medyada takipçileriyle soru cevap yaptı. Zaman zaman bu etkinliği yapan Ergen'e bu sefer ilginç mesajlar geldi. Şarkıcı Gülben Ergen'e gelen sorulardan birisi, lezbiyen misin, idi. Ergen bu soruya, hayatımda birisi olmadığı için mi bu soru anlamıyorum. Hayır değilim, yanıtını verdi. Bir takipçi ise Ergen ile sevgili olmak istiyordu. Gülben Ergen bu teklife ise, riske atmayalım, tanışmayalım, kapalıyım, diyerek cevap verdi.